Merhaba kızlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu şekilde meyveli toka tarifini paylaşmak istiyorum. İplerim Alize Cotton Gold. Kodlarını açıklama kısmına mutlaka yazarım. 1,5 milim tığ kullanacağım. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikle 11 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bir önceki sık iğnenin içine 2 tane sık iğne yapıyorum. Şimdi uç kısma gelene kadar birer tane sık iğne yapacağım. Birinci sık iğne, ikinci, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sonuncu sık iğnenin içine 3 tane sık iğne yaptım. Ve şimdi karşı tarafa geçiyorum. Yine birer tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Sonuncu sık iğnenin içine bir tane sık iğne yapıyorum. Başlarken zaten 2 tane yapmıştık. Daha sonra tepe kısmına bu şekilde batıp ilmek kaydırıyorum. Bu sırada şimdi hepsine çift batacağız. Hiç zincir çekmeden aynı yuvaya çift battım. Tekrar çift battım. Şimdi yine birer tane öreceğiz. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Yine bu kısımda arttırmalar olacak. 3 defa arttıracağım. Şimdi birinci arttırmam, ikinci arttırma ve üçüncü arttırma. Yine tek batacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8.
Burada yine çift batıyorum. Daha sonra bu altta kalan sık iğneye değil de diğerinin tepesine bu şekilde ilmek kaydırıyorum. Şimdi üst sırada yine arttırma yapacağız. Birinci, ikinci arttırma ve üçüncü arttırma. Şimdi yine tek olan yerdeyiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi yine arttırmalara geçiyoruz. Birinci arttırmam, ikinci çiftim, üçüncü çiftim, dördüncü çiftim, beşinci çiftim ve altıncı çiftim. Şimdi tek batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi yine kalan yerlere de çift batıyorum. Altta kalan sık iğneye değil, şu şekilde bir öncekine batıp tabanımı oluşturdum. Şimdi bir zincir çekiyorum. Şimdi beyaz ipimi kullanacağım. Krem rengi ipim kalmamış. Bunu kremle yapmıştım. Öncelikle hemen sabitleme zincirimi çektim. Pembe ipimi kestim. Ve hemen aynı yuvadan beyaz ipimi bağlıyorum. Bu şekilde alttan geçirdim. 3 tane zincir çekiyorum. Baş aldım. Aynı yuvaya 5 tane ikili trabzan yapacağız. Baş aldım. İkisine bir, ikisine bir, baş aldım. İkisine bir, ikisine bir. Evet, bu da 5. Daha sonra bu şekilde ilmeğimizi bırakıyoruz ve başlangıçtaki trabzanın tepesinden ilmeğimi bu şekilde geçiriyorum ve bir zincir çekiyorum. Tekrar yapalım. Baş aldım.
İkisini bir, ikisini bir, ikili trabzan. Aynı yuvaya 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi en baştaki trabzanın tepesinden ilmeğimi geçiriyorum ve bir zincir çekiyorum. Evet, bu şekilde birinci trabzan, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci trabzan. Hemen ilk trabzandan tığımı geçirdim, ilmeğimi aldım ve bir tane zincir çektim. Şimdi buralarda çok sıkı sıkı yapmıyoruz. Birer tane atlayabilirsiniz. Aynı işlemi sıra sonuna kadar tekrar edeceğim. En baştaki trabzana geçtim. Bu şekilde kapattım ve bir zincir çektim. Baş aldım. Şuraya değil de hemen yanındakine batıyorum. Tekrar 5 tane aynı yuvaya ikili trabzan yapıyorum. Ve bu şekilde görüntüsü oluyor. 13 zincir üzerine de yapabilirsiniz ama çok büyük güzel durmadı. Ben bu şekilde yaptım. Tabii üzerine başka meyveler kullanacaksak tabanını büyük yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde. Şimdi uç kısımlarına geldim.
Çok da sıkı örmüyorum bu kısımlarda. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Siz yine fırfırlarını kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet, bu şekilde. Kameraya bakıp işlediğim için biraz zor oldu. İnşallah fırsat buldukça videolar çekmeye devam edeceğim.
Evet kızlar, artık son kısımlara geldim. Biraz daha küçük olsun isterseniz bence çakma trabzanla da çok güzel olur. Minik minik durur. Evet, şimdi mesela bu tarafta 5 tane. Şurada bakacağım. Kapatma yaparsam nasıl duruyor diye. Evet, gayet güzel oldu. Bir zincir çekeceğim. İpimi şimdi kesiyorum. Arkadan ipi şu şekilde yürütelim. Şimdi fazla iplerimi kesiyorum. Evet, taban kısmı bu şekilde hazır. Şimdi hemen üzerinin meyvelerini de yapalım. İpi biraz uzun bırakıyorum. Zincirimi bu şekilde sabitledim. 2 zincir çektim. Tığımı bu şekilde biraz uzattım. Birinci sık iğneme 3 4 5 6 7 ve 8. Bu şekilde topladım. Baş aldım. Hepsinin içinden geçirdim. Bir tane zincir çektim. Ve bu şekilde görüntüsü oluyor. İpi yine uzun bıraktım.
Evet, bu şekilde kızlar. Bunu göstermek için krem rengiyle yaptım. Koyu renk görünmeyebiliyor diye. Şimdi devamını bununla yapacağım. Zincirimi sabitledim. 2 zincir çektim. Şu kadar uzunlukta tığımı uzattım, baş aldım. Birinci sık iğnenin içine bu şekilde ilmek çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Baş aldım. Hepsinin içinden tığımı çıkardım ve bir zincir çektim. İpi uzun kesiyorum. Çünkü buralarda bağlayacağız. Şöyle elimizle düzeltelim. Bu şekilde kızlar. Şimdi ben hemen diğerlerini yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Baş aldım, hepsinin içinden geçirdim ve bir zincir çektim. Şu şekilde biraz düzeltelim. Şimdi sonuncuyu yapıyorum. İsterseniz böyle yapabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde yan yapabilirsiniz. Ben yan kullanacağım. Şu şekilde tutuyorum. Hemen ortadan bu şekilde arka taraftan tığımı geçirdim. İpimi bu şekilde geçiriyorum. Şimdi arka kısımdan bağlayacağım.
Şimdi ikinciyi yapıyorum. Aynı şekilde ipleri buradan geçirip arkadan da bağlayacağım. Yapıştırabilirsiniz. O da sağlam olur. Ben bu şekilde tercih ettim. Evet, şimdi sonuncudayız. Evet, bu şekilde kızlar. Şimdi yeşil ipimi iğneme takıyorum. Şu şekilde yeşil iple de hemen sap kısımlarını yapalım. Hemen şuradan alttan geçirdim. Şöyle hafif başlangıç yerinden üstten iğnemi geçirdim. Bir tane şöyle yandan aynı yerden çıkıyorum hep orta kısımdan. Bir tane de sol taraftan yapacağım. Şöyle minik görüntüsü oluyor. Aynı işlemi hepsini tekrar edeceğim.
Evet, şimdi sonuncudayım. Arka kısmına 5 santim çıt çıt kullanabilirsiniz. Evet, bu şekilde. Şimdi arkadan sabitliyorum. Evet kızlar, bu şekilde. Arka kısmına keçe dikimini göstermeyeceğim. Bir önceki videolarımda mevcut. Video çok uzun oluyor. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.